Merhaba. Evet. Bugün gelirken Tekir için salam aldım. O bir süredir bir şeyler yiyemiyor. Onun iştahsız halleri canımı sıkıyor. İki lokma bir şey yatıştırdı. Çok fazla yemedi. Ama en azından boğazından bir şeylerin geçtiğini görebildim. Bu nispeten rahatlattı beni, mutlu etti. Diğerleri de ufak tefek bir şeyler atıştırdılar ama hepsini yiyemediler. Durum böyle olunca <laughs> ha kızlar, siz çıkıp gezip dolaşmaya mı düşünüyorsunuz? Oyun mu oynayacaksınız, gezip dolaşacak mısınız ha? Hava fena değil, onları bırakabilirim. Hava kararmadan bir süre dışarıda koşturabilirler. Ama dışarıda komşu bir şeyler kırıp döküyor. Onları saldığım anda kafalarına <laughs> bir parça düşebilir. Öyle olunca en azından pencere önünde durmalarına müsaade etmek daha doğru olacak. Dışarı salmayacağım. Bugün evde kalsınlar. Bunu yapacak başka bir şey yok. Evet. Bu hoşlarına gitmiyor elbette. Ama böyle olmak zorunda. Dün bütün gün dışarıdalardı. Çağırdığımda gelmek istemediler. Gelmek istemedikleri için de ceza aldılar. Değil mi? Değil mi Tekir'im? Tekir kızım. Ben bu, bu yaramazları cezalandırayım değil mi? Bunlar cezalı olsun değil mi? Değil mi? Evet. Bugün fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Durum bu. Oldukça yorgun eve döndüm. Şimdi iki lokma bir şey atıştırıp, hey hey benim mamamı mı istiyorsunuz? Benim mamamdan uzak durun. İki lokma bir şey atıştırıp dinlenmem gerekiyor. Bugün dışarıdaydım. İş yerindeydim. Oldukça yorgun döndüm eve. Evet. Bugün bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.